Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FS16 oynayacağız. Yani bilmeyenler var gibi düşünüyorum. Şimdi ilk önce benim oyunlarım var ya burada. Burada böyle bir şey var. Oyunum var. Bunlar da FS16. İşte şunlar en iyi oyunlarım. Bakın burada da yazıyor en iyi oyunlar ve bu en iyi oyunlardan seçildi. Buna basıyorsunuz. <coughs> Evet. Şimdi başlıyor. Bu da yükleniyor yazıyor. Evet, şimdi Farming Simulator 16 diyor. Başlatmak için dokun diyor. Buna basıyorsunuz. Ya buna basıyorsunuz. Ben bu motoru yeni aldım bu arada. Neyse. Şimdi o bu içindekileri ekeceğim. Yarılarını ekmemişler. Ekmemişim. Evet. Ben yeni motor aldım ya. Eski motorumu göstereyim mi? Eski motorum şu. Bunu geri almak için bu kadar para kasmam lazım. Vay be. Bu ne? Hayır. Değil. Şimdi buradan çıkacağım. Nasıl çıkacağım? Heh. Şimdi bu tarlayı böyle bitireceğim. Şunu buraya alayım ben. Dursun bir. Bir saniye.